Sevgili gençler merhaba. Öncelikle sizleri kutlamak isterim. Yoğun bir çalışma sonrasında yüksek öğrenim görmek için üniversite önüne, yani üniversite kapılarına gelmiş oldunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün size üniversitemizin eğitim fakültesi hakkında çok kısa ve genel olarak bilinmesi gereken bazı bilgileri vermek istiyorum. Fakültemizde iki bölüm mevcuttur. Birincisi İngiliz Dili Eğitimi, ikincisi ise Rehberlik ve Psikolojik Danışma bölümüdür. Bu bölümler bildiğiniz üzere eğitim fakültelerinin üç yüz bin barajı söz konusu. Bu baraj içerisinde puan alındığı takdirde İngilizce bölümünüzü dil puanıyla, psikolojik danışma rehberlik ise eşit ağırlıklı puanla öğrenci almaktadır. Öğrencilerimizin lisans programında ülkemizin ihtiyaç duyduğu nitelikli İngilizce öğretmeni ve psikolojik danışmanlar yetiştirmek için gayret sarf etmekteyiz. dört yıllık lisans programı olduğunu biliyorsunuz. Bu süre içerisinde iki yüz kırk A K T kazanıldığı takdirde mezun olma, e, şansına kavuşmuş oluyoruz. Fakültemiz bünyesinde Sosyal Bilimler Enstitüsü nezdinde lisansüstü eğitimimizde söz konusu. Lisansüstü eğitimde hem tezli hem de tezsiz programlarımız var. Programlarımızda eleştirel düşünme, yaratıcı problem çözme, çok kültürlü farkındalık, mesleki etik değerleri merkez alan eğitim anlayışını benimsediğimizi belirtmek isterim. Tabii ki bu eğitim anlayışımız sosyal adalet ilkeleri ve kültürel duyarlılığa kapsayıcı bir bütünlük arz etmeye çalışıyor. Temel yapı taşlarımız bunlardan oluşuyor. Çağdaş yaklaşımları benimseyen, teknolojiyi etkin kullanan, bilimsel gelişmeleri takip eden ve değişime uyum sağlayabilen profesyoneller yetiştirmeyi arzu ediyor. Bu arzumuzu da çoğunlukla öğrenci merkezli bir eğitim çerçevesinde gerçekleştirmek istiyoruz. Ve gerçekleştirdiğimiz programlarımız içerisinde dezavantajlı birey ve grupların haklarını da saygı duyarak bunu yürütmeyi hedefliyoruz. Lisans programlarımız hakkında çok kısa ve genel olarak bilgi verecek olur isem, öncelikle İngilizce Dili Eğitimi Anabilim Dalı, yani İngilizce Öğretmeni programımızdan bahsetmek isterim. iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılında kuruldu. Şimdiye kadar beş yüz yirmi sekiz mezun verdik. Bu beş yüz yirmi sekiz öğrencinin dört yüz ikisi lisans, yüz yirmi altısı ise yüksek lisans mezun oldu. Yabancı dil puan türüyle demin de belirtmiştim. Öğrenci alıyoruz. Farklı eğitim kademelerinde görev yapabilecek, çağdaş dil öğrenimi anlayışına sahip, pedagojik yeterliliği güçlü İngilizce öğretmenleri yetiştirmek hedefimiz. Öğrencilerin Bireysel farklılıklarını gözeterek etkili ve yaratıcı öğretim yöntemleri kullanabilme becerisini geliştirmeye gayret ediyor. Ki genel olarak derslerimiz iki kısımdan oluşuyor. Hem İngilizce öğretmenliğinde hem rehberlik ve psikolojik danışmada. İlk iki yılı kuramsal temel dersler, son iki yılı ise alana özgü uygulamalı dersler ve öğretmenlik eğitimi olmuş oluyor. Çünkü öğretmenlik bir uygulamalı eğitim gerektiriyor ve bu uygulamaları da kendi bünyemizdeki İngilizce öğretmenliği için dil laboratuvarında, psikolojik danışma rehberlik için de kendi alan eğitimi verdiğimiz danışma odalarında gerçekleştiriyoruz. Materyallerimiz oldukça geniş olarak e, hizmetimize hazır durumda. E, rehberlik ve psikolojik danışma programımız iki bin on bir iki bin on ikide kuruldu. Şimdiye kadar beş yüz altmış iki mezun verdik. Bunun dört yüz kırk sekizi lisans, yüz on dördü ise yüksek lisans mezunumuz. Demin de belirtmiştim, eşit ağırlıklı olarak alıyoruz. Öğrencilerimizi eğitsel, mesleki, kişisel, sosyal gelişim ve iyi oluş yönlerine hedefliyoruz. Rehberlik hizmetlerini etkili biçimde sunmak için e, psikolojik danışmanlar yetiştirmeye gayret ediyoruz. Ve bu psikolojik danışmanlar programlarında demin de belirttiğim gibi ağırlıklı olarak kuramsal derslerin ötesinde uygulamalı dersler var. Ve bu dersler kabaca ve genel hatlarıyla beş temellik yeterlik alanı gösteriyor. Söz gelimi insan gelişimi psikolojik temeller, sosyal ve kültürel temeller, eğitimsel temeller, psikolojik danışma yardım ilişkisi, araştırma değerlendirme ve profesyonel gelişim ve yönelim, etik gibi alanlardan, derslerden oluşuyor. Ee, okul ruh sağlığı, kariyer, aile ve rehabilitasyon psikolojik danışmanlığı alt alanlarımızı oluşturmakta. Bu alanlar içerisinde ve derslerimiz ağırlıklı olarak seçmeli biçimde veriliyor. Üç ana grupta ayrılıyor. Alan dersleri ağırlıklı, ikincisi genel kültür dersleri ve meslek bilgisi dersleri biçiminde kendisini gösteriyor. Demin de belirtmeye çalıştığım gibi bizim hedefimiz sadece kuramsal derslerle e, öğrencilerimize yeterlik ve nitelik kazandırmak değil, uygulamaya da ağırlık vermek ve uygulamamızın e, bazı kısımları okulda gerçekleştirdiğimiz gibi bazı kısımlarında İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı anaokul, ilkokul, ortaokul ve lise kademesindeki okul fakülte işbirliği içerisinde Milli Eğitimimizde e, uyumlu, ahenkli ve düzenli bir biçimde yürütüyoruz. Ayrıca kendi öğretim elemanlarımızın da süpervizörlüğü bu işi takip ve izleme durumunda olmuş oluyor. Öğrencilerimiz Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden ulusal staj programına başvurarak bu başvuru kabul edildiği takdirde ülkemizin değişik birimlerinde ve illerinde uygulamalı staj imkanlarına kavuşmuş. Bunu on yedi akademik personel ve iki idari personelimizle gerçekleştirmiş oluyoruz. dört tane profesörümüz, iki doçentimiz, dört doktor öğretim üyesimiz, bir tane doktor öğretim görevlimiz, bir öğretim görevlimiz, beş araştırma görevlimiz olmak üzere toplam on yedi kişiyle bu hizmeti sürdürüyoruz. Tekrar vurgulamam gerekirse kariyer olanakları açısından mezunlarımız Milli Eğitim Bakanlığı başta olmak üzere en temel işverenimiz Milli Eğitim Bakanlığı, çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında ve özel sektörde iş bulabiliyorlar. Söz gelimi İngilizce öğretmen programımızda mezun olanlar özel okullar, üniversiteler, yabancı kursları, yayın evleri, eğitim danışmaları ve uluslararası eğitim kuruluşlarında görev alabiliyorlar. Rehberlik ve psikolojik danışma mezunlarımız ise İngilizce öğretmenimize paralel olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın bünyesinde Adalet Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, üniversiteler, kariyer merkezleri, özel psikolojik danışma merkezleri gibi yerlerde iş bulma olanakları söz konusu. Ufuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi olarak köklü geçmiş ve çağdaş eğitim anlayışımızla Türkiye'nin eğitim ve ruh sağlığı alanında ihtiyaç duyulan nitelikli İngilizce öğretmenleri ve psikolojik danışmanları yetiştirmeye devam etmek istiyoruz. Her iki ana bilim dalımızda da ya da programımızda da mezunlarımızın sadece meslek sahibi birey olarak değil, aynı zamanda topluma değer katan, etik ilkelere bağlı ve sürekli gelişmeye açık profesyoneller olmalarını istiyoruz. Sevgili gençler, izninizle birkaç cümlede e, sayın velilere hitaben söylemek istiyorum. Çünkü sizleri bugüne kadar e, yetiştiren ve bizlere emanet için hazırlayan yakınlarınız ve değerli anne babalarınız ne kadar özveriyle sizleri yetiştirdiğinin ve siz değerli çocuklarını güvenli, huzurlu, içini rahat edeceği bir ortamda eğitim öğretime başlamalarını düşündüklerini biliyorum ve bu durum onların elbette en tabii haklarıdır diyorum. İşte bizler bu ortamı yaratmak, hatta sürdürmek ve kendimizden daha kıymetli olan siz gençleri yetiştirmek için elimizden gelenin ötesinde çaba ve gayret göstereceğimizden velilerimizin de emin olmasını istiyorum. Bizler öğrencilerimizi önce mesleğin gerektirdiği niteliklere ve becerilere göre daha sonra da hayata ve geleceğe hazırlamak için odaklanıyoruz. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.